Herkese merhaba. Bugün Elementler Matematik birinci cilt ikinci sayfa sorularını çözmek üzere birlikteyiz. Daha önceki bir önceki videomuzda bir birinci sayfayı çözmüştük. Önce birinci sayfayı şöyle kabaca bir görelim. İşte bir, bir önceki videoda çözdüğümüz birinci sayfa soruları. Şimdi gelelim ikinci sayfa. Dokuzuncu sorudan başlıyor ikinci sayfamız. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki önermelerden kaç tanesi doğrudur? Bir asal sayı değildir. Evet, bir asal sayı değildir. Niye? Çünkü asal sayının tanımı şudur. Birden büyük olan ve bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan doğal sayılara asal sayı denir. O halde bu doğruymuş. Doğru ya da yanlış hüküm bildiren cümlelere önerme demiştik. Bir önerme doğru ise onun doğruluk değeri birdir. Yanlış ise doğruluk değeri sıfırdır denir. İki basamaklı en büyük çift sayı doksan sekizdir. Bu da doğru. O halde doğruluk değeri birmiş bu da. Bu önerme de bire denkmiş. Üç basamaklı en küçük tek sayı yüz birdir. O da doğru. Bir yılda beş mevsim vardır diyor. Tabii ki yanlış. Bir yılda, bir yılda dört mevsim var. iki küp artı üç küp sekiz, yirmi yedi, otuz beş eder. Oysa bu beş küp yüz yirmi beş eder. O halde bu da yanlış. Kaç tane diyor doğrudur? bir, iki, üç tanesi doğruymuş. O halde doğru seçenek C'ymiş. onuncu sorumuz, onuncu sorumuz. Aşağıdaki önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri birdir? Yukarıdakiyle aynı model olarak. Bir üçgenin dış açıları ölçülerinin toplamı üç yüz altmış derecedir. Doğru. Hatta bütün konveks çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derece. İç açılarının toplamı ise n eksi iki tane yüz seksen derecedir. Bir yılda dört mevsim vardır. Doğru. Burdur Akdeniz bölgesindedir. O da doğru. Ay dünyanın uydusudur. O da doğru. dört kare çarpı üç kare dört çarpı üçün karesine eşit. O da doğru. O halde bunların hepsinin doğruluk değeri birmiş. Yani E seçeneği doğru cevapmış. Ve gelelim on birinci sorumuza.
Aşağıdaki önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri sıfırdır? Bir üçgenin iç açıları ölçülerinin toplamı üç yüz altmış derecedir. Arkadaşlar dikkat edelim, bu bir kapak sorumuz bakın. Yani bunu biz kapak sorusu olarak almışız. Bir üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı üç yüz altmış derecedir cümlesi bir önermedir. Ama yanlış önermedir. Yani bunun doğruluk değeri sıfırdır, bu önermenin doğruluk değeri. Üçgenin dört değil de üç köşesi var o halde. Bu da yanlış. Bir, bir asal sayı değildir. Doğru. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. O da doğru. on sekizden küçük dokuz tek, tek doğal sayı vardır. O da doğru. Niye? on sekiz dahil olsaydı fifty fifty, dokuz tek dokuz çift. on sekiz dahil olmadığına göre o zaman sekiz tane çift, dokuz tane tek gibi duruyor. Ama bir de sıfır var doğal sayı. Eğer çift deseydi gene dokuz olurdu. Yani bu da doğruymuş. Doğruluk değeri sıfır olanlar bir, iki taneymiş. Yani B seçeneği doğru cevapmış. Peki gelelim on ikinci sorumuza. beş önermenin doğruluk değeri için kaç değişik durum vardır? E, bir önerme için kaç değişik durum var? İki çeşit durum var. Ya doğrudur ya yanlış. Peki ikinci önermeye gittik. Onun için de iki çeşit sonuç var. Ya doğrudur ya da yanlış. Üçüncü önerme yine aynı. Dördüncü önerme yine aynı. Saymanın temel ilkesi ya da çarpma yolu ile saymadan dolayı sonuç iki üzeri beş. Yani C seçeneği doğru bulunur. Hatta kitapların büyük bir bölümde en önermenin doğruluk değerleri tablosu iki üzeri n farklı satırdan oluşur diye yazar. Sebebi çarpma yolu ile sayma ya da saymanın temel ilkesidir. Ve gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuz efendim P yirmi üç Nisan Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Önermesinin olumsuzu aşağıdakilerden hangisidir? Tabii Türkçe'de olumsuzluk yapmayı biliyorsunuz. Bu basit bir cümle olduğu için bayramıdır yüklemi yerine bayramı değildir. Yani cevap B seçeneği bulunur. Bileşik önerme olarak düşünseydik o zaman farklı sonuç çıkardı. Ve gelelim on dördüncü sorumuza.
Aşağıdaki önermelerden kaç tanesi P önermesine denk değildir? Peki P'nin doğruluk değerine bakalım. Bu P önermesi doğru mu yanlış mı? yirmi beş otuz ikiye eşittir diyor. Yanlış. O halde bu önerme, P önermesi kime denkmiş? Sıfıra denkmiş. E diyor ki denk değildir. Yani denk değildir demek doğruluk değeri birdir demek. En küçük doğal sayı sıfırdır. Doğru. En küçük sayma sayısı birdir. O da doğru. Alfabemizde sekiz sesli harf vardır. O da doğru. Türkiye'nin başkenti Trabzon'dur. Trabzonlar duymasın. Sevinçten havaya zıplarlar. Tabii ki yanlış. Eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı eder. Oysa bu eksi on altı. O halde bu da yanlışmış. E peki bunlar iki tanesi buna denkmiş. Üç tanesi ise buna denk değilmiş. Bakınız çeldirici. O halde doğru cevap C seçeneğiymiş. Gelelim on beşinci sorumuza. on beşinci sorumuz aşağıdaki önermelerden kaç tanesi doğrudur? <clears throat> bir. Doğruluk değeri aynı olan önermelere denk önermeler denir. Tanım. Doğrudur. P ve Q denk ise P denktir Q biçiminde yazılır. O da doğru. Tanım. Üç tanesi birbirine denk altı önermenin doğruluk değeri tablosunda on altı farklı durum vardır diyor. Peki üç tanesi birbirine denkse bu üç tanesi ya doğrudur ya da yanlış. Yani iki seçenek var. Bunu bir önerme gibi düşünebiliriz. E geriye kaç önerme var? üç. E bir de bu var dört. O halde iki üzeri dört eşit on altı seçenek varmış. O halde bu da doğruymuş. P Q'ye denk ve Q de R'ye denkse elbette ki P R'ye denktir. Buna denklik bağıntısının geçişme özelliği de deriz. Demek ki bu da doğruymuş. Peki P Q'ye denk değil. Q de R'ye denk değilse P R'ye denk değildir diyor. İşte bu yanlış. Niye yanlış bakınız?
Mesela bu sıfır olsun, bu bir olsun. E bu bir olsun, bu sıfır olsun. E bak sıfır sıfıra denk. O halde bunun kaç tanesi doğrudur demiş? dört tanesi doğruymuş. Çeldirici bir soruymuş. on beşinci sorumuz. Ve gelelim on altı ve son. on altıncı sorumuz bu sayfadaki son soru. on ikinci soruda belirtildiği üzere n eksi bir önermenin doğruluk değeri için iki üzeri n eksi bir farklı sonuç vardır. iki üzeri n eksi bir farklı sonuç vardır. Neye eşitmiş bu? otuz ikiye. otuz iki yerine iki üzeri beş yazarsam üslü ifadelerin eşitliğinden n eksi bir beşe eşitse n eşit altı bulunur. Yani doğru seçenek C imiş. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.